Hepinize merhaba altınlar. Bugün sizlerle bir hazineden altın çalıp oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Parkur Haritası bire başlıyoruz. Seriye başlıyoruz. Direkt e, bunu okumadan O'ya diyeyim. Oyunuma gireyim. Barışçıl mod. Tamam. Başlıyorum. Tamam, bura. Spawn point'imi de çekelim. Herkes kendi spawn point'ini çeksin. Herkes kendi ıı, her bölüm biraz daha zorlaşır. Birinci bölüm spawn point süper çekmediysen aşağı, aşağıdaki düğmeye bas. Siz süper çektiyseniz gidelim. Spawn point her blokta var mı ki? Her blokta çekmiyorum ben. Spawn point. İkinci bölüm. Hoppa. Nerede o? Hoppa. Hop. Hop. Atlayamadım ki. Atlayamadım ki. Aha. Bak. Çaktırmadan. Şimdi olmaz diye yapmıyorum. Her blokta spawn point olsa çekeceğim de. Ya havle kuvvet. Of. Git şuradan. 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 Oh ben spawn point çekeyim ben buraya. Spawn point. Spawn point'imi çektim. Çekme gerek varmış demek ki. Aha, baştan başladı. Gel.
Spawn point. Evet, spawn point'imi çekeyim. Üçüncü bölüm. Yavaş yavaş zorlaşıyor. Alakası bile yok. Hiç zorlaşmıyor bana göre. Spawn point çekeyim ben. Ya. Arkadaşlar klavyenin sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Diğer kısım. Spawn point. Spawn point. Dördüncü bölüm zorlayacak gibi. Hiç de bile. Çok kolay. Ha, şurası zor biraz. Gördüğünüz gibi. Bu harita mıydı? Evet, buydu. Spawn point çekeceğim şuradan. Yoksa çok zor. Spawn point çektim gibi ölüyorum ya. Bu ne iş? Hoppa. Şuradayız yine. Buradan şuraya. Bir de beş dakika olmuş. Gördüm. Uçağını kaçırma. Biletin seni bekliyor. Bu ne? Arkadaşlar siz yoruma yazmayı unutmayın. Parkur haritası ikiye gelsin. Minecraft kaçış haritası iki gelsin diye ben onları seriye devam ederim. iki gelir, üç gelir, beş gelir, dokuz gelir. Şurada spawn point çekeceğim. Çekmeseydim baştan devam ediyorduk. Lan. Olmadı ya. Orada çekmek çekmeyeceğiz. Çok zor abi. Bir spawn point'imi çekeyim ben bir. Ya.
Şuradan şuraya. Şuraya hoppa. Bir kere de yapacağım. İnanıyorum. İnanıyorum. İnanıyorum, inanamıyorum. Burada spawn point çekeyim ben. Spawn point. En zor harita bu ya. En zor bölüm bu bölüm. Hoppa. Geçemedim bir türlü abi. Geçsem de bir. Hadi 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 hadi. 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 Çok kötü olurdu düşseydim. Hadi be. Lan hasta edecek beni. Heh. Şimdi geçeceğim. Şimdi birinci yaptık, ikinciyi de yaptık, üçüncüyü de yaptık, dördüncüyü de yaptık, beşinciyi de yaptık, altıncıyı da yapamadık. Şimdi yapacağım, kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Ve yaptım. Spawn point check sonunda be. Şimdi biraz daha zor kısma gel. Olmadı. Olmadı. Şurada spawn point çekeyim ben olursa. Kilden. Olabilirse. Olmuyor. Bu bölüm hiç bitemeyecek gibi. Bu daha zor. Spawn point çekeyim ben burada. İlerle, ilerle, ilerleme. Şurada çekilirse şurada çekeceğim spawn point'i. Olmazsa game mode bire geçip ilerleriz lan. Ne yapayım? Son üç kere yapacağım. Heh.
Ya hiç uğraşamayacağım. Spawn point çek şuraya. Nereye çektim spawn point'i be? İlerle abicim, ilerle ilerle, hiç uğraşamayacağım. Olmuyor. Çek şuraya spawn point'i. Şuradan şuradan spawn point. Beşinci bölüm, Allah yardımcın olsun. İnşallah. Birinci de düştük daha ya. Şurada çekeyim spawn point'i. Şurada çekeyim spawn point'i. Bu harita güzelmiş. Şu anki oynadığım harita güzelmiş. Spawn point'i tam zamanına çekecek işte. Şimdi dur bakalım. Çek çek şur şurada değil de. Şurada çek. İyi ki çekmişiz. Olmadı mı? Game Mode birdeymişim ben. Game Mode ikiye geçtim işte. Spawn point. Kill. Tamam. Yanlışlıkla ikideymişim. Ya birdeymişim, ikiye geçmeyi unutmuşum doğrusu. Burayı da bitirdik. Gel parkur bitirdim, butona bas. Beni buraya aldı. Gö şöleni görmek istiyor musun? Yapacağım bir şölen var. Şölen yapılırken bilgisayarınız çok az sözlü P C kötü ise bu şöleni görmek için evet evet şölen için sabah yap.
Bir ne anlamadım. Sami Taşar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağ çapısı bakarak mapı görebilirsiniz. YouTube kanalım Mutant Üçlü. Başka çalışmalar başlar. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devam etme, devam etmesini istiyorsanız yoruma bildiriniz. Hoşçakalın. İyi seyirler. Bay bay.